Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Herkesin severek izlediği, siyah beyaz aşktan çok iyi tanıdığımız sevilen ikiliden daha bir yeni paylaşımlar geldi. İbrahim Çelikkol ve en yakın arkadaşı olan Birce Akalay'dan yapılan bu paylaşımları ben de görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.